Kandemir, Kandemir. Gene yoksunuz ortalarda. Acaba nerelere gittiniz siz böyle ya? Sen benim şirinler kartıma da cevap vermedin Kandemir. İşiniz, gücünüz, şarkılar, türküler. Yok efendim, aklıyla kafası arasındaki mesafe kadar uzak oy oy oymuş da... Yok tövbe estağfurullah onu yüzüstü gömecekmişiz de... Yok tomsuz kalmış ceri gibilermiş de... Sizin tomunuz benim ben. Benim. He, ceriler sizi. O altınları da hangi deliğe gidip sakladıysanız onları da bulacağım inşallah. Hı.
Hayati, Hayati neredesin? Hani doktor çağıracaksın. Ben çok kötüyüm.
Ya çağırdım Cemile, çağırdım. Bizim aile hekimini gittim çağırdım. Ama aile hekimi bizim aileden tiskiniyormuş, gelmek istemedi kendisi.
Hayati, benim çok midem bulanıyor. Ben galiba hamileyim Hayati.
Tövbe estağfurullah. Olur muymuş öyle şey? Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbim ya. Cemile olur mu öyle şey? Yani bizim genlerimizden çıkan mahsul işte orada ortada. Hem biz bu pis D N A'mızla daha fazla bu güzelim dünyamızı kirletmemeliyiz bence. Hem sen nasıl hamile olabilirsin ki ya? Biz bırak yastığı artık yorganları bile ayırdık Cemile. Güzel Allah'ım bizi iki yastık iki yorganda kocatıyor.
Hayati git doktor çağır. Vallahi ben çok kötüyüm, ne olursun.
Bak dur. Dur dur sen beni de akıllandırdın şimdi. Yürü ben seni hastaneye götüreyim.
Yok Hayati, ben bir yere gidemem biliyorsun. Benim fobim var. Doktor buraya gelecek.
Ya işte fırsat bu fırsat, şans bu şans, bu fobini de yeneceksin Cemile. Ayrıca bak ben bir de şimdi şunu düşünüyorum. Yani benim milyonlarca muhteşem güzel spermim arasından eğer Gıyasettin çıktıysa Gıyasettin'in yendiği o ikinci gelecek olan nasıl bir mahlukat olabilir acaba ya? He? Hayır.
Baba, ne oldu anneme?
Yok yavrum yok bir şey annenin işte. Annene diyorum hastaneye götüreceğiz. Sen şey yapma.
Hayır Hayati, gitmeyeceğim. Ve gitmeyeceğim, gitmeyeceğim Hayati.
Geleceksin, geleceksin. Benim değil misin? Geleceksin Cemile. Beni deli etme. Haydi yürü, haydi. Hem hamile misin, değil misin? Benim bunu öğrenmem lazım. Yoksa sabaha kadar stresten burada ölürüm vallahi.
Baba, bana kardeş mi geliyor?
He, senden kötüsü olmaz diyorduk. Oluyormuş. Haydi yürü, ananı götürüyoruz. Yürü.
Ben vallahi çok kötü oldum.
Yürü, yürü yapıştın, kaldın oraya yap.
Ay. Ay.
Aman.
Haydi Cemile yürü yürü yürü. Gıyasettin ha, kapattım kapıyı. Evet Allah sığmadık. Ha, haydi sen önden git. He düşme sakın. Yetişin komşular yetişin komiserim Ceyhun.
Hayati abi ne oldu?
Kız Cemile dışarı mı çıktın sen?
Ay abla çok kötüyüm ben. Böyle bir midem bulanıyor, böyle bir içim çekiliyor.
Ya Ceyhuncuğum yengen tutturdu hamileyim hamileyim diye. Gel şunu bir doktora götürtelim.
Ay kız hadi inşallah.
Aha, o inşallahını geri al Şehriban Hanım. O inşallahını geri al. Öyle inşallahlan olmaz. Yani sen iyi niyetli bir insansın sonra vallahi gerçek olur. Ha.
Tamam Hayati abi, ben anahtarı alıp geliyorum hemen.
Ay niye öyle diyorsun Hayati Bey? Çocuk bereketiyle gelir işte.
He bereketiyle gelir. Gıyasettin'i gördük. Çukurova'ya pamuk diye eksen bütün ekinler kurur orada. Bereketmiş.
Hadi abi, hadi gidelim hadi.
Haydi.
Ay ben bir fena oldum.
Ceyhun ne kadar en pahalı hastane hangisiyse ona götürelim tamam.
Ay.
Tamam.
Hamile miymiş değil miymiş öğrenelim. Haydi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?